Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilmelidir? Parçanın sonunda arkadaşlar sanat insanın dünyayı tanıyıp değiştirebilmesi için gereklidir. Ama salt özünde taşıdığı büyü yüzünden de gereklidir sanat. Çünkü neden gerekli? Çünkü özündeki büyüden yoksun oldu mu sanat sanat olmaktan çıkar. Dolayısıyla bu parçanın sonuna A seçeneğindeki cümlenin getirilmesi anlam bakımından uygundur. Sanatın özündeki büyüden bahsetmektedir ve bunu gerekçe olarak A seçeneğinde söylemiştir. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine umduğumu bulamadım cümlesi getirilirse anlam akışı düzelir. Ben büyüyünce öykü yazmalıyım diye bir seçim yapmadım. Kendimi öykü yazarken buldum. İlkokul yıllarını hatırlamıyorum ama ortaokuldan itibaren iyi bir okur olduğumu söyleyebilirim. Okumak yıllar boyu hep belirli bir tempoda sürüp gitti. Sonra yazma ihtiyacı duymuş olmalıyım ki ortaokul yıllarında bir roman denemesine giriştim. Bu başarısızlıktan aldığım dersle öyküde karar kıldım. Şimdi arkadaşlar dört numarada yazma ihtiyacı duymuş olmalıyım ki ortaokul yıllarında bir roman denemesine giriştim. Roman yazmaya çalıştım. Bu başarısızlık dediğine göre romanı başaramamış. Umduğumu bulamadım. Evet, umduğunu bulamamak başaramamak anlamına gelir. Bu başarısızlıktan aldığım dersle öyküde karar kıldım. Ondan sonra öykü yazarı oldum anlamı var. Dolayısıyla beş numaranın olduğu yere sorudaki cümlenin getirilmesi uygundur. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Öykü yükselişte. Bunun sebebinden emin değilim. Öykünün zamanın ruhuna uygun bir edebi tür olduğunu söyleyenler var. Öykünün Nadas usulü gibi on yıl iyi verimler verip on yıl durulduğunu, şimdilerde bereketli dönemde olduğumuzu söyleyenler var. Buraya uygun bir cümle gelmeli. Öykü okuyorum. Benimle aynı kuşaktan öykücülerin yaşı benden genç olanların dergilerde iyi öyküler yayımlayışını izliyorum. O öykülerin kitaplaşmasını, ikinci kitapları vesaire, işin güzel yanı bu dalga hala zirve noktasına ulaşmadı. Kabarmaya devam ediyor gibi geliyor bana. Dolayısıyla şimdilerde bereketli dönemlerde olduğumuzu söyleyenler var. Ben e, buna Bununla uğraşmak yerine öykü okuyorum gibi bir anlam olması lazım. Baktığımız zaman arkadaşlar A seçeneği olamaz. B seçeneğinde ben sebebini açıklamakla boğuşacağıma bu durumun tadını çıkarıyorum. Evet, yani öykü yükselişte, öykünün yükselişte olmasının sebebi öyle ya da böyle olabilir. Burada birçok sebepten bahsedilmiş ama ben sebeplere takılmayacağım. Ben bu durumun tadını çıkartıyorum ve öykü okuyorum. Boşluğa B seçeneğindeki cümlenin getirilmesi anlamca uygundur. Doğru cevap B seçeneğidir. Bu parçada eksik bırakılan cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanır? İnsanın çocukluğu altın çağıdır. Geriye dönüp baktığınızda en az kirlenmiş yıllarımız çocukluğumuzdur. Bu yüzden sanatın beslendiği bir ana kara gibidir çocukluk. İnsanın belleğine en son giren en önce çıkar diye bir anlayış var nörolojide. Yani yıllar geçtikçe yakın zaman olaylarını daha çabuk unuturuz. Yakın zamanı unuturuz, eski zamanları unutmayız. Dolayısıyla çocukluğu unutmayız. Parçadaki boşluğa anlam bakımından C seçeneğindeki cümlenin getirilmesi uygundur. Diğerleri uygun değildir. O halde sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Bu parça aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülürse yazarın romanın görsel yönünün öne çıkmasına karşı olduğu sonucuna varılır. Görselliğe karşı olduğu anlamı olmalı. Yazar görselliğe karşı. A seçeneğinde görsellik ön planda önemli. B seçeneğinde görsellik önemli. D seçeneğinde görsellik önemli. E seçeneğinde görsellik önemli anlamları vardır. C seçeneğinde ama görsellik romanda öne çıktıkça romanın sanat yönünü koruması da tehlike sınırlarına ulaşır. Dolayısıyla burada sanatçı, yazar görselliğe karşı anlamını veren cümle C seçeneğindeki cümle olduğuna göre bu parçanın sonuna anlamca C seçeneğindeki cümlenin getirilmesi uygundur. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine kasaba bu ikisinin arasında kalan arayüz yerlerdir cümlesi getirilirse anlam akışı düzelir. İkisinin arasında arayüz dediği kasaba nelerin arasında arkadaşlar? Parçaya göre köy ve şehrin arasında, köylü ve şehirli arasında. Dolayısıyla e, ikisinin arasına getiriliyor. Ara yerde kalmış oluyor. Buna göre arkadaşlar köylünün iklim ve toprağın yerini burada güçlü ve etkin bir sosyal yapılanma almıştır. Burada dediği nerede? Kasabada. İşte beş numaranın olduğu yere bu cümle getirilmeli. Daha sonra tampon bölge gibidir. Ne köydür ne de kent. Evet.
Ara bir yerdedir, ara yüzdür, tampon bölge gibidir kasaba. Ne köydür ne kenttir, ikisinin arasındadır dediğine göre beş numaranın olduğu yere bu cümlenin, sorudaki cümlenin getirilmesi anlamca uygundur. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilebilir? Ölüm ve yaşam kavramları aslında birbirine çok yakın, birbiriyle iç içe kavramlardır. Bir madalyonun iki yüzü gibidirler. Bir tarafta ölüm, bir tarafta yaşam var. Evet, bir tarafı çevirince diğeri arkada kalır. Ölüm gelince yaşam gider, yaşam gelince ölüm gider. Birini öbürüyle tarif edebilir, birine bakarak diğerini anlamlandırabilirsiniz. Hekimlik bu kavramlarla ve somut gerçeklikle çok daha erken tanışmama vesile oldu. Doktor olduğum için hayat ve ölümle daha çok e, tanışmam, daha erken tanışmam gerçekleşti. Esasında hekimlik mesleği sadece bir meslek ve iş olmanın ötesinde bir sanattır. Evet, doktorluk bir sanattır. İnsanı ve hayatı anlama sanatı. Bu yüzden sanatçı tarafım, evet ben bir doktorum, doktorlar aynı zamanda bir sanatçıdır diyor. Bu yüzden sanatçı tarafım hekimliğimle yan yana ve birbirinden beslenerek yürür. Evet, sanatçılık hekimlikle, hekimlik sanatçılıkla beslenerek büyür. Parçanın sonuna C seçeneğindeki cümlenin getirilmesi uygundur. Diğerleri uygun değildir. O halde doğru cevap C seçeneğidir. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilebilir? Kimisine göre mimarlık tarihçisi olmak için mimar olmak gerekmez. Demek ki kimisi mimar olmayı gerekli görmez, kimisi mimar olmalı der. Buna göre arkadaşlar A seçeneğinde mimarlık tarihi ile uğraşmak için mimar olmak gerektiği tartışmalı bir konudur. Kimisine göre mimarlık tarihçisi olmak için mimar olmak gerekmez. Bence de gerekmez derken burada A seçeneğindeki cümlenin anlamını tamamlayacak şekilde parça anlam bakımından devam etmektedir. Diğerleri uygun değildir. O halde sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? on altı yaşında okuldan alınan ve bir mimarın yanına çırak verilen büyük İngiliz yazar Thomas Hardy için en büyük ödül bir üniversite diplomasıdır.
Evet, bir üniversite diploması almak. Çünkü on altı yaşında okuldan alındığından dolayı okuyamamış. İçinde dert olarak kalmıştır okuma azmi. Sonrasında yabancı diller öğrenmiş, eğitimini dışarıdan kendisi tamamlamıştır. Ancak büyük eleştirmenlerce eğitimsiz olarak damgalanmaktan kurtulamamıştır. Bir üniversite diploması onu bu adamlar karşısında bir ödülden daha çok sevindirecektir. Parçanın sonunda böyle. Yani bazıları kendini dışarıdan geliştirdiğine inanmaz ya da inanmak istemez. Sadece ne mezunu olduğuna, nereye kadar okuduğuna bakarlar. Ondan dolayı böyle insanları arkadaşlar ödül değil üniversite diploması, çünkü başkalarına üniversite mezunu olduğunu göstermesi açısından önemlidir. A seçeneğinin parçanın başına getirilmesi uygundur. Bir yazarı sevindirmenin, yüceltmenin tek yolu ona ödül vermek değildir. Evet, bir ödülden çok üniversite diplomasıdır dediği burada parçanın başına A seçeneğindeki cümlenin anlamca getirilmesinin uygun olduğunu bize gösteriyor. Diğerleri uygun değildir. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülebilir? Sabahattin Ali gerçekçi bir yazardır ama eserlerinde geçen kürk mantolu Madonna hiç yaşanmamış. Kitap tamamen hayal ürünüdür. Demek ki Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'da olduğu gibi gerçekçi bir yazar olsa bile hiç yaşanmamış hayal ürünü konuların eserlerinde yer ettiği insanlar, sanatçılar dünya edebiyatlarında da vardır. İngiliz edebiyatında, Rus edebiyatında da bunlar böyledir, olabilir. Demek ki arkadaşlar günümüzün yazarları için de bu tür durumlar söz konusu olabilir. Dolayısıyla C seçeneğindeki onların eserlerinde gerçek olmayan ayrıntıların bulunabileceğini bilmek gerekir. Gerçekliğin dışına çıkabilirler. Kendileri gerçekçi yazar olsa bile parçanın sonuna C seçeneğindeki cümlenin getirilmesi anlamca uygundur. Diğerleri uygun değildir. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Sayfa kenarlarına alınmış notlar, kıvrılmış köşeler, çay kahve lekeleri ve sayfaların arasından çıkan bilet ya da fiş parçaları kitabın okunmuş olduğunun mührüdür onlar için. Yani parçada eğer kitap okunmuşsa o kitapta e, deformasyon vardır. Sayfaları çizilmiştir, kırışmıştır, kıvrılmıştır, arasına başka e, yazılar ya da kağıtlar konmuştur. Yoksa okunmamıştır anlamı var bazıları için. Dolayısıyla burada B seçeneğindeki bazıları hırpalanmışlığı okunmuşluğun kanıtı addedip Okunmuşluğun kanıtı sayıp alabildiğine hoyrat davranır kitaplarına. Yani kitaplarına hoyrat davrandığı zaman, kitapları kırıştığında, kıvrıldığında, çizildiğinde onların okunduğu belli olsun diye böyle böyle davranır bazıları. Dolayısıyla bu parçanın başına B seçeneğindeki cümlenin getirilmesi anlam bakımından uygundur. Diğerleri uygun değildir. Doğru cevap B seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Edebiyattan yakamı yeni kurtardım. Uzun süre kaptırmaya niyetim yok. Yani uzun süre yazmaya niyetim yok. Boşluk. Geçenlerde Güneşi Kıskandıran Kız adında bir çocuk kitabım çıktı. Şimdi onun devamını yazıyorum. Yani edebiyattan yakamı yeni kurtardım. Uzun süre yazmaya niyetim yok diyor. Çocuk kitabının çıktığından ve şimdi onun devamını yazacağından bahsediyor. Demek ki A seçeneğindeki sadece çocuklar için yazmak istiyorum cümlesinin buradaki boşluğa getirilmesi uygundur. Diğerleri uygun değildir. Doğru cevap A seçeneğidir.